Cümleten selamun aleyküm. Ergunay Sarı kanalı ailesi, dostları, arkadaşları. Herkes videomuza ve kanalımıza hoş geldi. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz 2 gündür Türkiye'den videolarla Feridun Baba olsun, ondan sonra Mehmet Akdağ olsun, buradan da selam olsun hepsine. Onlarla ilgilendik. Bence değişik bir videolar oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben gene söylüyorum, kendi kümesini kendini tanıtmak isteyen tüm dostları arkadaşlar bu şekil davet ediyorum. Tabii ki de çeker atarsınız, ben de paylaşırım. Şimdi artık kümese dönme zamanı geldi. Biliyorum 2-3 gündür sizlerden, yani kümesten ayrısınız. Bakalım neler oldu. Arkadaşlar bugünkü işlemi söyleyeyim. Bugün evdeyim. Hava mükemmel. Öncelikle oyun kuşları bölümünde bakınız aylık ızgara temizliğini yaptım. Aylık demeyelim, 20 gün kesin oluyor arkadaşlar. Ve nasıl bir işlem yaptım? Önce kazımayı yaptım. Izgaraları dışarı yağmura yatırdım. Tabii yağmur yağdı tüm gün. Ondan sonra bir hortum yardımıyla temizledim. Ama ondan önce de burayı elektrik süpürgesiyle komple çektim. Yani yuvalıkların içine varıncaya kadar dostlar. Ben de böyle ve böyle temizliğe devam ediyoruz. Arkadaşlar burada bu kuşu uçuruyorum. Yani nasıl uçuruyorum? Bakınız bu geçen sene Ağustos ayından beri yatan kırmızı ay yıldız boncuk ve yaldızlı da, bakınız şöyle göstereyim. Yaldızlı da boncuk erkek arkadaşlar, 3 yaşında bu. Şimdi yumurtlayacak, eş üzerinde onu kaldırmaya deneyeceğim ama şimdi bugün değil. Bakalım belki hafta sonu olur. Arkadaşlar bakınız. Burada biliyorsunuz 44 ile 91'in yumurtalarını koymuştuk. Bu sarı boncuğumun yumurtalarını bakınız, bu aslan parçası paramparça ediyor arkadaşlar, kalemli. Biz kalemli diyoruz, siz gök diyorsunuz. Ben de ne yaptım? Buradan bakınız maşallah 91'in yumurtası, yani yavrusu. Bu da arkadaşlar 44'ün yavrusu. Ne yaptık? Tek başına bunların altına koyduk. Burada arkadaşlar King Kong'un neyi vardı? Yumurtası vardı bunların. Bu aslan parçası tek yumurtayı gene kırdırmıştık kendi yumurtasını. Bakınız King Kong'un yavrusu çıkmış. Arkadaşlar burada perçemli gökle çakmaklım ikinciyi yumurtlamış. Bu yumurtlayacak. Kartlar yumurtlayacak. Artık kart dediğim dedeler, nineler. Arkadaşlar burada da benim maşallah bozum ikinci yavruyu biraz önce çıkardı beyler. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Daha ufacık. Bakalım nasip. Burada durumlar böyle. Arkadaşlar bugün 8. gün Robi'den kuşların geldiği. Bu aslan parçası bu akşam olmasa da yarın yumurtlayabilir. Artık iyice yuva kızdırıyor. Bunu burada zor eşleşiyor diye, yani çiftleşiyor diye diğer tarafa götürüp bırakıyorum.
Buraya gelecek olursak bu dişi çok ürkek beyler. Bakınız bakınız beni gördü mü ne yapıyor? Ama ben böyle yuva yaptım kendim, o bir attım biraz. Tabii ki bu da çok tecrübesiz bir erkek. Eş aldıkları zaman da yumurtlarlarsa bakarız. Burada aşağıda bu aslan parçası duruyor Robi'den arkadaşlar. Bunların kanatlarını makasladım. Çünkü ben evde olmadığım zaman çocuklar falan yemlediği zaman bu kapı açık kalırsa başımıza iş almayalım. Arkadaşlar burada görüyorsunuz bütün ne diyorlar bu kanat diyorsunuz şeylere. Şunlara çıkarıp bunları nasıl yıkadım? Suya yatırdım arkadaşlar. Yatırdıktan sonra da ne yaptık? Bakın size bir ipucu vereceğim. Kovanın içine suda yatırdım. Izgaralar devamlı burada yattı. Arkadaşlar şu bulaşık teli. Bakınız suya bakın. Yeşilimsi bir dışkı yok, görüyor musunuz? Yani normal bir dışkının sulanmış hali. Bulaşık teliyle işimizi gördük arkadaşlar. Sonra şimdi içeri gireceğiz. Bakınız burada durumlar nasıl beyler? Herkes burayı merak ediyor. Terliklerime bakın. Burada ıslanmış terlikleri çıkarıyorum. Çünkü artık rutubetten bıkıyorum dostlar. Maşallah subhanallah. Artık kümese dönelim. Hadi yakaladık beyler. Koray sana selam olsun kardeşim. Senin torunlar. Arkadaşlar buradaki durumları söyleyeyim, anlatmaya çalışayım. Burada biliyorsunuz bizim ihtiyarın dişisi. Şöyle gösterelim. Subhanallah arkadaşlar. İkisini de çıkardı. Mehmet Akdağ bak dışkıya bak dışkıya beyler. Mehmet Akdağ seninki bence bu akşam çıkabilir. Çünkü normaldir. İlk yavrular bakınız burada maşallah. İlk yavrulara bakın beyler. 5 günlük yavru arkadaşlar. Ellemeyelim, rahatsız etmeyelim. Buraya gelecek olursak Mehmet Akdağ dışkıyı görüyor musun? Bak kardeşim çatlamış. Bugün akşam çıkabilirler. Buraya bakın. Maşallah subhanallah. İki yavru. Ve gelelim Rüstem dostuma. Oho, yavaş bir çok deli bir kuş. Arkadaşlar bunun da iki yumurtası çıktı. Elimi parçalıyorlar artık beyler. Ve gelelim Mehmet Şengöz. Çok korkmuştuk çıkmayacak diye ama maşallah ikisi de şu anda çıktı. Ama gene söylüyorum şu durumlar hiçbir şey değil. Ta ki yüzüklenip kuşlar ne yap hani şöyle büyük ele avuca gelmeleri lazım arkadaşlar. Bunlara baktım. Bunun yumurtaları tutmuş ilk turda tek yumurtası tutan. Bakalım buraya gelelim. Buradaki neydi o? 75 ile 85'in. Bakınız burada da bizim 93 büyütüyor arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar bakacağız işte neler olacak. Görüyor musunuz? İnşallah güzel büyütürler. Şu anda durumlar böyle beyler. Sadık Baba sana gelelim. Unuttum sanma. Bunlar büyük bir ihtimal kırmızı kırmızı yanıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Şu kesinlikle kırmızı. Belki bu da şekeri olabilir, bilmiyorum. Ama şu bak, görüyor musun gagasından nasıl belli Sadık Baba? Bu da öyle. Yani ikisi de şeker olabilir, kırmızı da olabilir. Önemli değil renk. Ne önemli bizim için arkadaşlar? Kuşun yarışması önemli. Bakınız dostlar. Buraya gelelim, bu deli manyak ya. Bu da benim elimi mahvetti. Geç. Evet arkadaşlar. Burada da şöyle kaldırayım. Gel kızım. Hadi. Arkadaşlar sizden hepinizden bir maşallah bekliyorum. Çok önemli. Çünkü biliyorsunuz burada en ufak bir terslikte her şey ters gidebiliyor. O yüzden lütfen maşallahınızı eksik etmeyin. Arkadaşlar buranın kümes bakımını da yaptım. Burayı da yaktım. Önce şunu söyleyeyim. Hava güzel olunca burayı komple kuşları buraya kapattım. Hatta dışkılarından belli. Bu yuvada yatanları bırakıp burayı deterjanla yıkadım ve pürbüzle en ufak noktasına kadar ne yaptım arkadaşlar? Kuruttum. Ondan sonra da tozumla her yeri sildim arkadaşlar. Durumlar böyle. 2, 4 çıkarsa çıkıyor zaten de saymayalım onu. 6, 8 arkadaşlar. 10, 12, 14, 16 tane yavru çıktı. Bunu sayarsak 18 çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra içeri öbür taraftaki yavruları da gördünüz. Şu anda 21 tane falan yavrumuz çıkmış durumda. İnşallah bu çıkarsa 21, 23, 25, 27. İçeride de biliyorsunuz zaten iki tane de Ali'den gelecek bakalım. Ali'nin kuşları deneyeceğiz. 29 arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Şöyle gelelim gene. 29. Burada 30, 31 arkadaşlar. Çıkarsa 32, 33, tutarsa 33, 35. Bunlar çıkarsa 37. Ama tabii ki zayiat vereceğizdir yani. Hepsi çıkacak diye bir kayda yok. Ama şu andaki durum bunlar. Arkadaşlar benim temizliğim böyle. Ben ayda burayı böyle yaparım. Tertemiz yaparım suluğa varıncaya kadar. Yuvalıkları 2 günde bir temizlerim normal taklacıların. Ama süpürgeyle falan çekişim arkadaşlar. Bakınız şu toza bakın. Nasıl çekiyor. Ondan sonra da bunları yıkar yeniden katarım. Özellikle güzel havayı beklerim sevgili dostlar. Bu arada şu bakınız önüne çıtalar çaktım bunun. Güzel oldu öyle çünkü o kırılmıştı. Durumlar böyle arkadaşlar. Tabii ki değişik videolar da geliyor. Ben de onları paylaşıp anlatmaya çalışıyorum. Fakat size en azından şeyi göstermem lazımdı. Kümesin son durumunu. İnşallah arkadaşlar her şey iyi gider ve istediğimiz gibi olur. Sonları güzel olup şuraya geçmek nasip olur. Bakınız bakınız Mehmet. Dur.
Şengöz ikisini birden arkadaşlar bakın. Ha, şimdi tekini bıraktı. 77. Vallahi arkadaşlar ben canlı yayınlarda olsun, videolarımda olsun bunların nasıl bakıldığını tek tek anlatıyorum. Gerçekten emek veriyorum. Sizlerden ricam canlı diğer kardeşlerimden gelen videoları beğenin arkadaşlar. Beni veya kanalımı <laughs> beğenmiyorsanız o adamları hiç tanımıyorsunuz. Onların videolarını beğenin. Çünkü bir emek var, görüyorsunuz. Lütfen herkesin emeğine saygı duyalım. Biz gene söylüyorum, kimseyle yarışımız yok. Fakat belli bir kitleye ulaştık. Canlı yayınlarımızda da olsun. O yüzden çok dışarıdan insan geliyor. Yani keşfete düşüyoruz. O yüzden arkadaşlar ilgi alakanızı eksik etmeyin. Ve gene söylüyorum, yineliyorum. Eğer kendi kümesinizi tanıtan, tabii ki bizim grupta olacak. Yani şimdi hiç tanımadığım bir insanın videosunu da paylaşmam. Bizim kendi grubumuzda olan birbirimizi tanıdığımız arkadaşlar varsa isterse videolarını Feridun Baba gibi, ne bileyim diğer arkadaşlar gibi, Mehmet Akdağ gibi şu anda iki tane attık video arkadaşlar. Ondan sonra Trakya Posta'nın eğlence kupa törenini attık. Yani tanıdığımız arkadaşların videoları isterlerse her türlü paylaşırım. Biz ne diyoruz? Adam gibi gelen adam gibi gider arkadaşlar. Bizim felsefemiz de bu. Canlı yayınlarımız gerçekten çok iyi gidiyor. Yayın kapanır kapanmaz 1200-1300 bakılma oluyor. Harika arkadaşlar. Tabii ki üyelerimize de özel yayınlarımız pazartesi, perşembe devam edecek arkadaşlar. Çünkü onların bir hakkı var. Dediğim gibi yıldız aldılar ve biz de onlara ilgi alaka göstermek zorundayız beyler. Yavaş, sakin. Arkadaşlar maşallah deyin, yavrular bu hale geldi. En büyüğü 5 günlük arkadaşlar. Tabii ki bu 4 günlük. Bak ondan sonra bu çıktı. Şöyle yaklaştırayım. Ama maşallah koçuma. Evet 88. Bak nasıl anlıyor arkadaşlar ya çektiğimi. Görüyor musun? Bak orada da var. Görüyorsunuz mu? Maşallah subhanallah. 76 ikisine birden veriyor arkadaşlar bakın. Yok tekine veriyormuş. Burada durumlar böyle, bunlar en önce çıkan yavrular. Biliyorsunuz teki şöyle şimdi baba yem vermeyi kesince göstereyim. Şu arkadaşlar öndeki bakınız bu elinden düşen yumurtadan çıkan beyler. Bu arada bakın dışkıları her yeri temizlememe rağmen o inerken gene yapmış. Durumlar böyle arkadaşlar. Sadık Baba bunların ikisi şekeri veya kırmızı gibime geliyor ama bazen tam böyle şekeri gibi olup birden masmavi olabiliyorlar. Onu da sen de biliyorsun, herkes biliyor. Bakalım, benim için postada renk önemli değil arkadaşlar. Yarış ne yapacak o önemli. Bu arada 62'yi görüyorsunuz. Ayağa bakın beyler, şöyle tutayım. Bakın beyler.
Görüyor musunuz? Artık yara kabuk bağladı. Onu da attıktan sonra yürümesinde görüyorsunuz hiç problem yok. Arkadaşlar salmıyorum özellikle bu mevsimde tam böyle yavrunun zayıf olduğu anlarda çatıdan şuradan su içtiler mi iş kötü oluyor. O yüzden arkadaşlar salmıyorum, dikkat ediyorum. Ama biraz şöyle kendilerine gelip biraz büyüdüler mi yüzükten sonra. Yüzük deyince yüzükten sonra arkadaşlar yemleme sistemini de anlatacağım. Şu anda hiç ayrı bir şey yapmanıza asla gerek yok. Yani ayrı bir şey derken yem olarak fazlalaştırmaya hiçbir anlamı yok. Şu anda hayvanlar böyle sert sert kusmuyor. Farkında mısınız? Hala papla karışık kusuyorlar. Çok az bir şey yem gider arkadaşlar. Hayvanlar öyle bir akıllı ki. Yani 2-3 günden sonra yavaş yavaş tek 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 buğday, mısır yolluyorlar kursaklarına. O yüzden bakınız bunlar sert kusma değil. Bu normal bir kusma. Yani ikisini de aldı arkadaşlar bakın. Yani hala hava, çoğu havadır onun bak bakınız. Ama yarın bir gün hard hard kusmaya başladığı zaman sert sert o zaman yemleme sisteminde değişiklikler olacak. Ama şu anda nasıl yemliyorsanız günlük aynı şekilde devam etmek zorunda. Çünkü şu anda hiç verdiğiniz yemin onlara bir faydası yok. Beyler bunu anlayın. Ne zaman olacak? Şöyle bir 5-6 gün geçsin bakalım. O zaman söyleyeceğim. Ekstra ekstra belki burada içeride ayrı ayrı yemleyeceğiz. Bunları hep anlattım dostlar. Şu anda daha bunlar 3-4 günlük yavru arkadaşlar. O bakınız ağzı, sarı sarı pap çıkıyor ağzından. Ana kursak sütü çıkıyor daha bakın. Evet dostlar, inşallah bu videomu da beğenmişsinizdir. Bakınız ben şimdi terliklerimi çıkaracağım. Çünkü niye? Buradaki terlikler arkadaşlar çok fena aşırı ıslanıyor ve içeri ben bakınız şöyle rutubet yapmak istemiyorum. Tertemiz ettik kalsın böyle. Ben tabii birazdan gene yemlemelerini falan yapacağım. Bakalım ileriki dönemlerde neler yapacağız. Şu ana kadar durumlar böyle. Bence çoğu 2-3 günde neler değişti anlatmaya çalıştım. Evet sevgili dostlarım, terliklerimizi alalım. Bakınız bunlar benim hep kümes terliğim beyler. Burada ayrı bir yer var. Buraya koyuyorum arkadaşlar kümes terliğini. Ondan sonra giyip çıkarıyorum. Arkadaşlar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım istediğiniz gibi bir video olmuştur. Hepinize selam, saygılar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz. Oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.